Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuz arkadaşlar Knight Online'da bir hafta 10 gündür ortalama sunucu seçim ekranında şu en altta gördüğünüz Battle yazan bir seçenek var ve bunun ne olduğunu bilmeyenler var veyahut da foruma bakmayıp da sadece burada gördüğü için acaba yeni sunucu mu gelecek diye tahmin eden veya çokça soran var oyun içinde falan bize. Burada bu Battle arkadaşlar etkinlik için eklenmiş bir sunucu. Forumda bunun konusunu detaylı olarak bahsetmişler. Yani forumda bununla alakalı neler olacağını açıklayan bir konu var. Ben o konunun linkini de aşağıya vereceğim. Yine siz foruma da girip kendiniz direkt oradan da genel tartışma bölümünde görebilirsiniz bunu. 8 vs 8 turnuvası diyor arkadaşlar. 19.01.2022'de başlayacakmış. İlk turnuva diyelim ya da ilk maç diyelim, canlı yayın o tarihte yapılacakmış. Önce tarihini bahsedeyim. Birinci tur maçları 19.01. Gerçi aynı tarihte ama saatler değişecek. 19.01.2022'de 20.15'te birinci tur, 20.45 ikinci tur, 21.15 bir sonraki ikinci turun ikinci maçı ve final maçı da yine aynı tarih 19.01.2022'de 21.45'te, yani bakıldığı zaman 1,5 saatlik bir toplamda turnuva süreceğini anlıyoruz. 8 ekip katılacak diyor ve 8'er kişi olacak diyor. Hani partiyle BDV haritasının değiştirilmiş halinde bu turnuva olacak diyor. Turnuvada ödüller var. Kazananlara endpoint ödülleri var. Bunların detayları forumda yazıyor. Başlangıç 80 level olacak diyor o turnuva sunucusunda, yani kendi karakterinizle orada oynamayacaksınız. Gidip açtığınızda 80 level bir çar açacaksınız. Partide nick şartları var veya işte her partinin her sınıftan birer tane adam bulundurma zorunluluğu gibi değişik şartlar var. Bunların hepsini forumda detaylı okursunuz. Ödül olarak ise ikinci turdaki rakiplerine elenen 3. ve 4. olan takımların tüm üyelerine 810 endpoint diyor. Bakıldığı zaman fena değil. Final karşılaşmasını kaybeden ve ikinci olan takımın tüm üyeleri 1600 endpoint kazanacak demiş ve şampiyon olan takım üyeleri ise 3200 endpoint demiş. Yani güzel bir rakam var ödül olarak da bakıldığında. 80 seviye başlayacak server'a girenler turnuva için ve üstlerinde de 1 milyar Noah diyor. Yani 10 GB para var. Bu parayla da NPC'lerden item alınacak diyor. Yine tabi parayla mı alınacak yoksa NPC'de hepsi bir coin mi onu bilmiyorum ama NPC'de kısaca tüm itemler mevcut, alabileceğiniz o sunucuya özel. Oradan hepsini alabileceksiniz ve oynayacaksınız. Etkinlik süresi zaten 1,5 saat falan sürecek. Canlı yayın 19.01.2022'de yapılacak denmiş. Maç yani o tarihte başlayacak. Katılım yine bu forum linkindeki konu üzerinden, orada da katılım şartları var. Bunu inceleyebilirsiniz. Yani bu kısaca arkadaşlar görmüş olduğunuz Battle yazan kısım kesinlikle bir yeni sunucu için değil. Sadece 8 vs 8 turnuvası için gelmiş olan bir sunucu. Bunun bilgisini verelim. Soranlar vardı, merak edenler vardı. Tekrardan yeni videolarda görüşmek üzere.